Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlere çok güzel bir airdrop tanıtımı yapacağım. Airdrop da denmez aslında, bakiye hediyesi. Eski bir kripto borsası olan Bitmex, yeni gelip kayıt olan ve kimlik onayı yapan her kullanıcıya yüz dolar bonus veriyor. Yapmanız gerekenler çok basit. Yorumlarda paylaştığım linkten BitMEX'e üye oluyorsunuz. Yani referans linkiyle üye olmanız önemli. Yoksa yüz doları alamazsınız. Referans linkimle kayıt oluyorsunuz. Bu şekilde bir sayfa atacak size. E-mailinizi, şifrenizi giriyorsunuz. Türkiye kalıyor zaten. Kabul edip kaydınızı oluşturuyorsunuz. Daha sonra yorumlarda gene linkini bulabileceğiniz Verify kısmından kimliğinizi doğruluyorsunuz. Sizden bir kısımda video çekmenizi isteyecek. Orada da telefondan devam et diyerek mailinize bir link alacaksınız. O linki telefondan açıp videoyu da orada halledeceksiniz. Sizden bazı rakamlarınızı söylemenizi isteyebilir. Onları İngilizce söyleyeceksiniz bu arada. Yanlışınız olmasın. Bunları hallettikten sonra yirmi beş dolar almaya hak kazanıyorsunuz. Yani sırf üye olduğunuz ve kimlik onayı yaptığınız diye yirmi beş dolar size Bitmex hediye edecek. Daha sonra kimlik onayınızı yaptıktan sonra BitMEX'e B T C Türk veya F T X'ten benim önerim. Çünkü oralardan komisyon alınmıyor. beş dolardır, on dolardır. Yani minimum on dolar diyelim biz. on dolar Bitcoin yolluyorsunuz. Dediğim gibi B T C Türk ve F T X'ten yollarsanız komisyon ödemiyorsunuz, komisyon ücreti. Tercihleriniz orası olsun. Bitcoin yolladıktan sonra buraya beş ya da on dolardan burada yer alan herhangi bir coin'den. Bitcoin için en az yüz dolar işlem açılıyor bu arada. Diğerleri için değişiyor. Onu denersiniz artık. İşlem açıp hemen kapatabilirsiniz. Uzun süre tutmanıza gerek yok. Açıp kapattıktan sonra işleminizi yetmiş beş dolar almaya hak kazanacaksınız. Yani toplamda yüz dolar para kazanacaksınız. Şu anki güncel kurla yani dokuz yüz yirmi lira para yapar. Bu da iyi bir para, güzel bir para. Ekstradan benim vermiş olduğum linkten kayıt olan ve Twitter'da paylaştığım gönderiyi retweet eden herkese yirmi dolar da ben yollayacağım. Bunun için de bana Twitter hesabıma ulaşabilirsiniz. Onu da altta paylaşmış olacağım. Olay çok basit. Yapamadığınız konularda paylaştığım Twitter hesabımdan D M atabilirsiniz bana. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.